Selam arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Pınar Gümüştekin. Nasılsınız bakalım? Bugün vallahi harika bir enerjiyle geldim. Bu açılımın da çok pozitif olacağını umut ediyorum ve öyle hissediyorum. Zaten çok güzel bir açılım olacak. E, konusu, konusu da öyle. En sevdiğimiz açılımlardan bir tanesi. Aklımdaki kişiyle aramızdaki soğukluk bitecek mi? Aramızdaki e, problemler çözülecek mi? Daha doğrusu şu an bir aranızda soğukluk varsa, kırgınlık varsa ya da bir anda terk edildiyseniz ya da ilişkiniz sürüncemedeyse bununla ilgili bir sonuç alacak mısınız? Bugün ona bakacağız hep birlikte. Şimdi yeni gelen arkadaşlarım öncelikle hoş geldiniz. Beni takip ettiğiniz için, yorum ve beğeni yaptığınız için çok çok teşekkür ediyorum. Şimdi diyoruz ya, pamuk eller cebe. Hadi şimdiden o güzel parmaklarınızla o like tuşuna basmayı ya da yeni geldiyseniz, şu an bu kanaldaysanız mutlaka benden alacağınız bir mesaj vardır. Buna inanın. Çünkü benimle uyumlanan insanlar benimle devam ediyor genelde. E, real, realde de öyle yani. Benimle mutlaka bir çalışma yapıyor. Biliyorsunuz ki tarot danışmanlığı adı altında birçok çalışma yapıyorum. Koçluk yapıyorum. İlişki koçluğu, yaşam koçluğu, spiritüel koçluk, bilinç çalışmaları ee, ve bunun dışında en önemlisi şifa çalışmaları, ilişki çalışmaları. Yani Pınar Hanım kısmetim yok, evlenemiyorum. Hayır, böyle bir şey kabul etmiyorum. Mutlaka kısmetimiz bir yerde vardır. Bizi farklı şekillerde bekliyordur. E, mutlaka o kısmeti alıyoruz. Evliliğimizde evliliğimiz yolunda gitmiyorsa mutlak surette bir sonuca varıyoruz. Ya da sürüncemede kalan ilişkimiz, gelgit enerjisinde olan ilişkimizde e, mutlaka bir sonuç alıyoruz. E, bu tılsım çalışmalarıyla oluyor bu genelde sonuçlar. yedi günlük, on bir günlük, yirmi bir günlük şifa enerjisinde oluyor. Mutlak suretle yani e, şimdi hep söylüyorum, Instagram üzerinden yoğun bir şekilde paylaşmaya çalışacağım önümüzdeki günler itibariyle ama o kadar yoğunum ki bu çalışmalar o kadar uzun sürüyor ki çünkü yedi gün, on bir gün, yirmi bir gün beni takip eden arkadaşlarım ve e, çalışma yaptığım arkadaşlarım çok çok iyi biliyor. O yüzden kanala bile zor yetişiyorum ama burada olmayı çok seviyorum. Sizin karşınızda olmayı çok seviyorum. Lütfen şimdiden like atın, beğeni yapın ve yorum yapın. Sizleri seviyorum. Ee, ve açılıma yavaş yavaş başlıyorum. Biliyorsunuz ki bu bir kolektif açılımdır. Herkese uyum göstermeyebiliyor. Benden özel danışmanlık almak isterseniz tarot danışmanlığı adı altındaki biliyorsunuz ki çalışan arkadaşlarıma söylüyorum. Birçok konuya çözüm, çare Allah'ın izniyle buluyoruz beraberce.
Hadi bakalım bütünün hayrına olur inşallah. Duymak istediğiniz bütün güzellikleri e, duyarsınız. Eğer böyle üzüntü ve keder içerisindeyseniz bu açılım ve ben size umarım yolunuza ışık olur. Biraz da olsa o güzel yüreğinize su serper, ışık olurum. Çünkü amacım benim e, mutlak suretle yaşamlarınıza böyle ufak da olsa bir dokunuşta bulunabilmekte. Bana çok yazıyorsunuz WhatsApp'tan, Instagram üzerinden, işte Pınar Hanım böyle böyle. Arkadaşlar bunlar hakkında bilgi vermem. E, bu arada konuşmadan kaçırdım. Neyse buraya da <laughs> koymuş olduk. Demek ki çok konuşmak istiyor. Yeni gelen arkadaşlarım, şu orta kısım gerçekten aranızdaki soğukluk kalkacak mı? Hamlesi ne? Sizinle ilgili nasıl bir aksiyon alacak? Bize bugün bunları söyleyecek. Eriliniz, dişiliniz. İşte seans oluşturmadan maalesef dinleyemiyorum. Yani hani çünkü konuşma esnasında bakıyorum, bilgilerinizi alıyorum, karşı tarafın, sizin o şekilde ilerliyorum. Hani ben de çok çok isterim ama e, inanın nasıl diyeyim size, çalıştığım arkadaşlarıma haksızlık olur. Size e, bu durumlarla ilgili bilgi vermem nasıl oluyor vesaire. Seans esnasında ben size güzelce anlatıyorum. Neler olabilir, gelecekte sizi neler bekliyor, bu ilişkide bir umut var mı? Zaten yanlış anlamayın ama eğer ilişkinizde umut yoksa ben kimseye umut vaat etmiyorum. Çünkü umutlandırmak, heves ettirmek çok kötü bir şey. Kul hakkı çok kötü bir şey. Oluru varsa çalışalım diyorum. Oluru yoksa yolunuza bakın diyorum. Evlilikleriniz, ilişkileriniz, her şeyiniz, işiniz, arkadaşlarınızla olan diyaloglarınız. Yani bu durumlar her şeyi kapsıyor. Gönülden söylüyorum. Umarım siz de gönülden e, inanıyorsunuzdur bana. Şimdi şu ortaya biraz daha destek alalım. Çünkü ben bugün bayağı bir kartları açtım. Çok konuşacak galiba. Bize böyle anlatsın bakayım. Ne işler karıştırıyor siz yokken? Neden böyle olmuş? Bir de böyle bir e, karmik enerji alalım böyle. Neymiş engeller bakalım. Hadi bakalım bütün hayrına olur inşallah. Duymak istediğiniz bütün güzellikleri duyarsınız. Umarım böyle kalpler kalpler aşk getirir size bu açılım. Başlıyorum. Enerjisi. Geçmişten gelen travmaları, karmaları olur, olabilir bu kişinin. Yani sevgisiz büyümüş bir çocukluğu olabilir. Ee, sevgiyi bilmediği için size geçiremiyor olabilir ama şu anda nasıl diyeyim size? Ee, yirmi dokuzun, yirmi dokuzluk bir, yirmi dokuz günlük bir süreç olabilir. Yani bir aylık, iki buçuk yıllık bir ilişki olabilir. İkinci ay itibariyle, dokuzuncu ay itibariyle olabilir. Ee, bir farkındalık oluşmaya başlamış. Yani bu ay itibariyle de bu kişi birçok şeyin hayatında farkına varmış olabilir. Sizinle ilgili e, duygularında. Bakalım bize şimdi neler söylüyor. Aranızdaki soğukluk e, geçiyor mu? Neler oluyor? Bize bir anlatsın.
Ah ah ah. Vallahi geçiyor arkadaşlar ya. Bakalım açılım bu şekilde <laughs> devam edecek mi? Bu kişi nasıl diyeyim size? Çok bilmiş. Her şeyi o biliyor. O ne derse doğru olan o. Yani hata da yapsa ben hatalıyım diyebilecek büyüklüğe, erdeme sahip bir karakter değil. Bu kişiyi öncelikle bu şekilde bir kabul edin. Çünkü bu kişiyi asla değiştiremezsiniz. Hani ben bazen diyorum ya, kusurlar güzelliktir. Kimse kusurlarını görmediği birini tam anlamıyla saf sevgiyle sevemez. Bu kişi kusurlu olduğunu da kabul etmiyor. Ben bilirim edasıyla tekrardan böyle nasıl diyeyim size? Size bir sataşarak ya da laf sokarak bir adım atabilir. Yani bir çatışma var. Bu kişinin doğasında var. Yani kavga etmek istiyor, çatışmak istiyor, sizi sinirlendirmek, kızdırmak istiyor ve günün sonunda da işte sen böylesin demek istiyor. Yani şu anda bir günah keçisi arayan bir karakter, çok zorlu bir karakter. Ee, Başak Boğa burada bu arada ama diyor ki yani ben hissediyorum. Evet, onu aramalıyım, onu aramalıyım ama niye aramalıyım onu bilmiyor. Yani şu anda size bir dengesiz adımı olabilir. Bakalım bu soğukluk, hmm, bir aldatma. Bakın haber geliyor yani yüzde yüz geliyor size haber. üç gün üç hafta ayın üçü on üçü yirmi üçü bu tarihler arasında. Ee, üç günlük üç saatte olabilir. <laughs> Hadi bakalım. Bu engeller, aranızdaki zorluklar bir aldatma enerjisi, bir üçüncü kişi enerjisinde olabilir. Ben her zaman diyorum şifa enerjisi niçin çalıştırılmalı? Çok büyük bir aşk yaşıyordunuz, bir ilişki güvene dayalıydı ve bir anda hayal kırıklığına uğradınız. E, bu kişi sizi aldattı. Fiziken olabilir, ruhen olabilir. Yani aldatmanın bir sürü biçimi var arkadaşlar. İlla e, uzun bir ilişki yaşamak zorunda değil karşı taraf. Biriyle yazışmak, mesajlaşmak, telefona konuşmak da bir aldatmadır. Arkadan iş çevirme, yalan söyleme, ortada bırakmak da bir aldatmadır. Bu kişi e, sizi böyle çok büyük bir hançerlemiş, aradaki soğukluk enerjisi bir üçüncü kişi enerjisi var. Bu kişi size adım atacak ama eğer yine eskisi gibi davranırsanız siz de veya o da e, suçlamalarla tekrardan bu kişinin karşısına geçerseniz bu pek olumlu bir sonuç vermeyebilir. Bu gibi durumlarda şifa enerjisi çalıştırmak inanın çok önemli. Çünkü bu kişiyle aranızda bir uzak mesafe olabilir, bir ülke değişikliği olabilir, sürekli seyahat eden biri olabilir ama çok büyük engeller var. Üçüncü kişiler tarafından oluşturulmuş ve siz ne yapacağınızı bilmiyorsunuz. Çaresizce bekliyorsunuz üzülerek. Belki bu ara çok gözyaşı döküyorsunuz, çok ağlıyorsunuz, çok dua ediyorsunuz.
Bunun karşılığında karşı tarafa enerjiniz e, ben sendeyim olarak geçtiği için onun size e, adım atmasını biraz daha erteliyorsunuz. Çünkü her zaman e, alma verme dengemize karşı taraftan enerjimizi tamamen çektiğimizde karşı taraf bize yoğunlaşmaya başlar. Neden aramıyor? Beni unuttu mu? Başka biri mi var? Artık benden vaz mı geçti diye panik olup e, saçmalamaya başlar. Bakalım gerçek düşüncesinde ne var sizinle alakalı? Gerçekten bir aşk var, duyguları var. E, akrep yengeç burada. Çok yoğun aslında sıcak ilişkiler, böyle netlik, net davranmak istiyor. Nasıl diyeyim size, belirsiz ve boş ve anlamsız kalma, donma, böyle olaylara tepki verememe. Öyle bir şey yaşamışsınız ki bu kişi sizinle ilgili ne yapacağını şaşırmış, açıklama, nasıl bir açıklama yapsam diye şaşırmış. Belki de böyle kendi içerisinde şu an ben hayvanın tekiyim. Neden mücadele etmedim? Neden aksini göstermedim? Neden onu sevdiğimi ona göstermedim? Neden gitmesine izin verdim? Neden e, huzurumu kaçırdım diye kendini sorgulama evresine girmiş bir kişi var karşımızda. Üç buçuk aylık, e, bir buçuk aylık süreç olabilir. Bu süreçte yeni yeni sorgulamaya başlayan bir karakter var. Ama size karşı duyguları çok net, gerçek, samimi. Gerçek bir aşk var bu ilişkide. Yani bu havada kalan ilişkide duygular gerçek. E, bu kişi siz yokken affedersiniz kendini <laughs> bok gibi hissediyor. <laughs> Ve bunu kabul etmeye başlamış. Ve diyor ki evet diyor, uzlaşmak istiyorum, bağlantı kurmak istiyorum ama diyor ben tekrardan onları o nasıl diyeyim size, size yarattığı sorunları konuşmak istemiyor. Yani yüzleşmekten korkuyor. Çünkü yalan söyleyemeyeceği için diyor ki şimdi eğer diyor biz yan yana gelirsek o beni sinirlendirecek, sinirlendirecek, yine belki bana hakaretler edecek, yine haklı olarak kendini savunacak. O zaman ben çıldıracağım diyor. Yani bu kişi, bu kişi e, size adım attığında böyle pamuk gibi olmanızı istiyor. E, benim size nacizane tavsiyem, bu kişi size adım attığında önce bir beş on dakika sakinleşin. Ararsa hemen açmayın bu arada. Çünkü o anlık enerjide karşı tarafta farklı bir şey söyleyecek olabilir. E, bekleyin. O zaman enerji sakinleştiğinde tekrar dönüş yaparsınız. Mesaj attığında da yarım saat, bir saat bekleyin. Çünkü bu ilişkide karmaşadan çıkış var artık. Yani eğer böyle kökü sağlam olmadığını düşünen bir ilişki içerisinde olduğunuzu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Aslında süreklilik kökeni oluşmuş bir ilişki, gel git enerjisine yoğun bir ilişki. Karşı taraf sürekli eril ya da dişil hiç fark etmez, ne istediğini bilmiyor. Geliyor, alıyor, gidiyor, geliyor, alıyor, gidiyor. Küçük bir çocuk gibi yani siz de onun oyuncağı olmuşsunuz maalesef. Ve her geldiğinde ona kapıyı açıyorsunuz. Böyle kapıyı kapatıp burnunu kırmak yerine sürekli kapıyı açıyormuşsunuz. Ama en son ne yaptıysanız hamleniz güzel olmuş. Bu kişi size beş gün, beş hafta, ayın beşi, on beşi, yirmi beşi bugün ayın da ve on beşi bu arada. <laughs> beş saatlik bir zaman dilimi içerisinde bir adım, bir teklif, bir somut adım. Çünkü maddi olarak da zor bir süreç var hayatında bu kişinin. Ee, karar veremiyor hayatıyla ilgili, sizinle ilgili ve diyor ki sana bir haber göndereceğim. Bakın bir evrak bekliyor olabilir. Bir dava, bir boşanma davası, bir icra davası, bir maddi olarak bir kayıp. Belki hapise girecek. E, bu kişiyle ilgili bir beraat ya da bir temize çıkma, bir haber alacaksınız. E, size birini gönderecek. E, araya bir üçüncü kişi sokacak. Öncelikle sizle doğru diyaloğu, doğru bağlantıyı yakalayabilmek için kısa bir süre içerisinde. Ve diyor ki risk alıyorum, şansımı deniyorum. Evet, seni aldattım, çok özür diliyorum, çok pişmanım. E, bu kişi aldatma eğiliminde olan bir karakter. Yani nasıl diyeyim size? Besleneceği yeri kaçırmıyor. Maddi manevi hiç fark, fark etmez. Genel olarak karakteristik özelliklerinde sorumluluk almaktan korkan, o anne duygusunu arayan eriller için söylüyorum. Dişiler için de o babaç duyguyu arayan doyumsuz karakterler. Çok zorlu bir iliş-, ilişki biçimi aslında. Bu arada bu kişiyle tekrardan bir yola girecekseniz bu kişiyi asla değiştiremezsiniz. Ama şifa çalışmalarıyla ya da benzer çalışmalarla, ki siz de meditasyonlar mutlaka yapıyorsunuzdur ki yapmaya devam edin. Biraz ehlileştirebilirsiniz. Çünkü tatlı dil yılanı deliğinden çıkartır ya, ki gerçekten yaşamda öyle. Yani usulünce konuştuğumuz zaman önce övererek sonra yererek. Çünkü yermeye başladığımızda karşı taraf kendini direkt savunmaya geçer. E, artı eksi olarak, artı artı eksi olarak ilerlersek e, doğru diyaloğu kurabilme, ilişkimizi kurtarabilme şansımız çok daha yüksek olur bu yaşamda. Son olarak ne diyor bize? Ben seni istiyorum diyor. Bakın, ben seni istiyorum. Bu sıkıntılı süreçler, bu kaosu yaratacak durumlar, can sıkıcı gelişmeler hepsi geçecek biliyorum. Çok zor ama ben seni istiyorum. Ben seninle olmak istiyorum diyen biri var. Çok zorlu bir süreç var hala. Önünüzde bir yıllık bir süreç olabilir. Bir aylık bir süreçte mutlaka bu kişiden mutlak surette bir adım alıyorsunuz. Diyor ki ben seni çok seviyorum. Ben gerçeklerle yüzleştim. Artık dünyevi işlerle uğraşmayacağım. Yani bu adam ya da kadın çok keyfine düşkün olabilir, bencil olabilir, narsist olabilir, egoist olabilir. Hep ben diyebilir. Yani ilişkiniz boyunca size cimri davranmış olabilir, nankörlük etmiş olabilir, sevgisini sunmamış olabilir. Maddi manevi sizi çoğu kez yalnız bırakmış, eksik bırakmış olabilir. Ama diyor ki artık diyor ben dünyevi işlerle ilgilenmeyeceğim. Ben senin yokluğunda birçok şeyi fark ettim diyor. Koç burada. Koç gibi de inatçı bu arada. İnanılmaz inatçı bir karakter. Kova, aslan, yay, ikizler de burada. Diyor ki ben geleceğim ama diyor bakın yine pazarlık yapıyor. Lütfen benim çok üstüme gelme olur mu?
Ben bu kararı çok zor veriyorum zaten ve sürekli de geçmişle yüzleşen, geçmişte bir aldatma enerjisi olabilir bu kişinin hayatında. Biliyorsunuz ki bu karmaların mutlaka temizlenmesi gerekiyor. E, doğru bir ilişki içerisinde olabilmek için, doğru bir yuva kurabilmek için. Belki babası sürekli annesini aldatıyordu ya da annesi e, aldatıp kaçmış olabilir. Bu kişinin geçmişten gelen bir travması var, tanık olduğu. Şu an yaptığı şeyleri o yüzden bilinci, bünyesi normal karşılıyor ve algılıyor olabilir. Ve son olarak diyor ki küçük bir şans, yani eğer diyor seninle şu kadar mutlu olma olasılığım varsa ben diyor senin için, bizim için yeteri kadar mücadele edeceğim. Zümrüdü böyle anka kuşu gibi küllerinden doğan e, bir taraf var ama bu kişinin çok ciddi bağımlılıkları var arkadaşlar. Alkol bağımlısı olabilir, kumar bağımlısı olabilir, e, safkınlıkları olabilir, doyumsuz olabilir, tek eşli olmayabilir. Bu kişinin birçok bağımlılığı var yaşamda. Bu kişinin üzerinde çok ciddi geçmişten gelen kötü bir negatif enerji var. Bir kadın tarafından, bir adam tarafından yapılmış yoğun bir enerjisi var. O yüzden böyle bir gelgit enerjisinde, o yüzden dengesiz tavırları var. O yüzden bir geliyor, bir gidiyor. Size gerçek sevgiyi, gerçek duygularını sunmak isteyip ama ne yapacağını bilmeyen, elini yüzüne gözüne bulaştıran bir karakter var karşınızda. Aranızdaki soğukluk geçecek mi? Aslında aranızda herhangi bir soğukluk yok. Duygular gerçek. Arada gerçek bir aşk var ama araya giren engeller var. Üçüncü kişiler var. Peki size bakalım mı? Sizin duygularınız nasılmış? Sonra da size güzel bir dilek tutturup kapatacağım. Sizin duygularınız bir aylık bir süreçte, bir haftalık, on günlük, ayın onu, yirmisi, otuzu bu tarihler arasında onuncu ay Ekim ayında mutlak surette bir adım var bu kişiden size. Siz artık böyle nasıl diyeyim size? Bir fırtınaya hani e, yola çıktınız, bir gemiye bindiniz ya da kayıkla hmm, bir tur atmaya gittiniz ve kasırgaya yakalandınız. Kasırgada bocalıyorsunuz şu anda. Onu affetmek istiyorsunuz ama ruhunuzun derinliklerinde acı çekiyorsunuz. Çevreye sizi rezil etmiş, e, sizin duygularınızı hiçe saymış, ihanete uğratmış bir karakter var. Yani nasıl diyeyim size, size ihanet etmiş, gerçek sevginizin sizin kıymetini bilmeyen bir kişi var ama ruhunuzun derinliklerinde ne kadar düşmanlık besleseniz de bu kişiye karşı bir yanınız kaygı ve tasa duyuyor. Ya gelmezse, ya tekrardan birlikte olmazsak diye bir yanınız onu affetmek isterken bir yanınız da ondan nefret etmeye çalışsa da hala bu kişiyi çok seviyorsunuz ve kaderde de tekrardan bu kişiyle zaten yan yana geleceksiniz. Çünkü yolunuz bir. O yüzden bizim benim size nacizane tavsiyem bu yolu temizlemeye çalışmanız. Çünkü kaderde Allah'ın izniyle tekrardan ezan da şahit E, bu kişi sizin kaderinizde var. O yüzden her zaman söylediğim bir şey de var. Günün sonunda kalbi güzel olan insanların hikayesi güzel bitiyor ama kader de gayrete aşıktır. Lütfen e, ben adım atın, gidin kapısına yalvarın demiyorum ama kendi içinizde bol bol dua edin, bol bol meditasyon yapın. E, ilahiye güvenin ve akışta bekleyin. Ama mutlaka ilişkiniz için şifalanın, mücadele edin. Çünkü sağlıklı bir birey olmadıktan sonra ilişkinin temelinde bu ilişkiyi yönetebilmek de çok zor. Bence. Hadi bakalım, bir de dilek tutturuyorum size ve bu açılımı kapatıyorum. Bütünün hayrına olur inşallah. Oldu mu? Oldu. Diyor ki kurduğun hayallere, hedeflediğin amaçlara tüm kalbinle inan. Sonra onları yaşaman an meselesi. Lütfen inanın. <laughs> Kendinize çok iyi bakın. Sizleri çok ama çok seviyorum. Beni takip etmeyi Instagram'dan, YouTube'dan like atmayı, beğeni ve yorum yapmayı lütfen unutmayın. Ee, İnşallah böyle o güzel kalplerinize göre, o gönülden şu anda ne istiyorsanız Allah bir an önce onları size nasip eder. Hoşça kalın canlarım, sevgiyle kalın.